Merhaba arkadaşlar, C programlama derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde çok boyutlu array'leri göreceğiz. Yani çok boyutlu dizileri göreceğiz arkadaşlar. Şimdi çok boyutlu array'leri göstermeden önce bir yapı hakkında konuşmak istiyorum. Bu yapının adı matris arkadaşlar. Matrisleri biliyorsunuz, bilmiyorsunuz. Ben yine de anlatmak istedim arkadaşlar. Şimdi bir matrisimiz şu şekildedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane satırı var. 1, 2, 3 şeklinde. Ve 3 tane sütunu var arkadaşlar. Şu şekilde. 3 tane sütunu var. Bu matrisimiz bizim 3'e 3 bir matristir. Yani 3 tane satır, 3 tane sütunumuz var arkadaşlar. Bu matrisimiz bu şekilde. Matrisler çok boyutlu dizilere çok benziyor arkadaşlar. Yani biz eğer bir dizi tanımlarsak bu dizinin adı ne olsun? Matris olsun. Eğer ben 3 tane satır olmasını istiyorsam 3 yapıyorum. 3 tane de sütun olmasını istiyorsam 3 yapıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde matrisimi belirliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 3 satırımız var. 3 sütunumuz var arkadaşlar. Bu çok boyutlu dizilere bir örnek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun 3 boyutlu, bu şu anda 2 boyutlu ancak 3 boyutlu diziler de olabiliyor. 3, 4 boyutlu diziler de olabiliyor. Ancak genelde kullanılan 2 boyutlu dizilerdir arkadaşlar. Çok boyutlu dizilerde. Bu şekilde matris gibi düşünebilirsiniz. Yani 3 satır, 3 sütun şeklinde düşünebilirsiniz. Şu anda bunu oluşturduk mesela diyelim. 3'e 3'lük bir matris. 9 tane yerimiz var. Çünkü 3'e 3 olduğu zaman 9 tane eleman koyabiliyoruz. 9 tane yerimiz var. Bunları nasıl dolduracağız? Yani nasıl başlatacağız? İçine değerleri nasıl gireceğiz? Yine süslü parantez bırakıyoruz. Ve her satır için, mesela şu birinci satır, her satır için bir tane süslü parantez daha açıyoruz arkadaşlar. Süslü parantezlerimizi açtık ve satırlarımızı girmeye başlıyoruz. Şimdi birinci satırımızda 1, 2, 3 sayıları var. O yüzden birinci süslü parantez arasına aldığımız kısma 1, 2, 3 yazıyoruz arkadaşlar biz. Bu şekilde ilk sırayı tamamlamış oldum. Daha sonra virgül bırakarak tekrar bir süslü parantez açıyorum ve diğer satıra giriyorum arkadaşlar. 4, 5, 6 şeklinde diğer satıra giriyorum. Daha sonra son satırımıza geldik. Son satırımıza da 7, 8, 9'umuz var arkadaşlar. Böylelikle bir matrisi, yani normal gerçek hayattaki bir matrisi C programlama yardımıyla arkadaşlar biz çok boyutlu bir diziye dönüştürmüş olduk. Çok boyutlu diziler tamamıyla bundan ibaret. Peki ben ekrana bu diziyi, bu dizinin elemanlarını ekrana bu şekilde bastırmak istersem, yani birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır olarak başlatmak istersem ne yapacağım? Şimdi bunda Anlatmadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, normalde bu array'lerde indeksleme aynı şekilde devam ediyor. Bu birinci satır değil de sıfırıncı satır arkadaşlar. Bu da birinci satır. Bu da ikinci satır arkadaşlar. Aynı şekilde sütunlar içinde bunlar geçerli. Peki şuradaki elemanımız bizim matriste nasıl bir yere sahip? Buradaki elemanımız matriste 0'a 0'da arkadaşlar. Buradaki elemanımız 0'a 1'de. Yani 0. satır birinci sütunda arkadaşlar. Buradaki elemanımız 0'a 2'de. Buradaki 1'e 0'da arkadaşlar. Mesela buradaki 2'ye 2 gördüğünüz gibi bu şekilde ileri gidiyor. Yani biz bunlara ulaşmak istersek mesela printf ile %d diyelim arkadaşlar. Printf ile ben 2'nin ikincisindeki ulaşmak istiyorsam matrisin ikinci satırında ve ikinci sütunundaki yere ulaşmak istiyorsam. İkinci satır burası arkadaşlar. İkinci sütun burası. Yani kesişim noktası bizim 9'u verecektir. İsterseniz bir derleyip çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi sayımız 9 arkadaşlar. 9'u bize verdi ve yerleştirdi. Bu şekilde matrislerin elemanlarına bu şekilde erişebiliyoruz. Çok boyutlu dizilerin arkadaşlar. Şimdi ben bunu şu şekilde yazdırmak istiyorum. Bunu iki tane for döngüsü yapmam gerekiyor. Çünkü bir tanesi satır için, bir tanesi sütun için arkadaşlar. İki tane for döngüsü yapmam gerekiyor. Ve bu döngü değişkenimi, ilk döngü değişkenimi sıfırdan başlatmam gerekiyor. Çünkü sıfırıncı satırı alacağız arkadaşlar. Ve bu satırı belirttiği için de 3'e kadar gitsin. Yani sadece 2'ye ulaşabilecek. İkinci satır için 2'ye ulaşabilecek. O yüzden i küçük küçüktür 3 olsun arkadaşlar ve her döngüde biz i'yi artıralım. Daha sonra bir tane de sütun için for döngüsü yapmam gerekiyor. O yüzden de j eşittir 0 diyorum arkadaşlar. J küçüktür 3 diyorum ve j artı artı yapıyorum. Bu şekilde ben artık ulaşabilirim. Şimdi burada ilk döngümüzde direkt bizim i ve j'nin değeri döngüye girdiğimizde 0'a 0 yani 1'i verecektir arkadaşlar bize. O yüzden burada artık ben matrisi şu şekilde göstermek istiyorsam sizlere ekrana %d yaparım. Boşluk bırakırım çünkü aralarında boşluk var. Boşluk bırakırım arkadaşlar ve matrisin i'sinin j'sine erişirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu i ve j değişecek. Mesela ilk başta en başta bu for döngüsünden başlayalım. İ'miz 0. Daha sonra bu döngümüze geldi arkadaşlar. J'miz ilk başta 0. Yani 0'a 0 bastıracak. Daha sonra boşluk bırakacak aralarında. Bu döngüden çıkmadan J'miz 1 olacak. İ'miz hala 0. 0'a 1. Yani şunu bastıracak. 0'a 2 olacak. Bunu bastıracak. Ve daha sonra bir alttaki satıra geçmek isteyecek arkadaşlar. O bir alttaki satır işlemini de burada yapabiliriz. Ters slash n ile Burada yapabiliriz. Daha sonra aşağı inecek. Bu i'miz burada bizim 1 olacak ve tekrar bu döngüye başlatacak. Bu döngümüz şu anda sıfırdan başlıyor. 1'e 0 yani. Şunu bastıracak. 1'e 1 olacak, bunu bastıracak. 1'e 2 olacak, bunu bastıracak ve tekrar burada aşağı inecek. Ve bunu bu şekilde bastırmaya devam edecek arkadaşlar. Matrisimiz bu şekilde bastırılabiliyor. O yüzden derle ve çalıştır yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi şu hale aldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çok boyutlu diziler sadece bundan ibaret arkadaşlar. Peki bir de şöyle bir şey yapalım isterseniz. Bunu tutalım elimizde. Bu kodumuzu. Çünkü tekrar kullanacağız. Yorumu aldım arkadaşlar. Şimdi matrisimizin 3'e 3'lük matrisi belirledik ama içine bir şey yerleştirmedik. Onu nasıl yapacağız? Onu şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Tekrar yine aynı şekilde for döngüsü. Bu sefer bastırmak yerine scanf ile, yani sadece şuradakini değiştireceğim. Scanf ile matrisin i ve j'nin ben kullanıcıdan bilgi isteyeceğim arkadaşlar. İsterseniz şunun hepsini alalım direkt. Tekrar yazmak zorunda kalmayalım. Şunu da silelim arkadaşlar. Burada buna gerek yok artık. Burada scanf ile ben matrisimi doldurmak istiyorum arkadaşlar. Her döngünün başında bu scanf ile matrisimizin belli bir elemanı kullanıcıdan alınacak. Daha sonra bu matrisimizi doldurduk diyelim. Daha sonra burada bastırıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Derle ve çalıştır diyorum arkadaşlar. Evet, şu anda bekliyor. İlk scanf'imiz yani 0'a 0'ı bekliyor arkadaşlar. 0'a 0'ı girelim. 2 olsun. Daha sonra evet, hata yaptık. Hatanın nedenini biliyorum. Hatamızın nedeni şunun ampersand olmaması arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Evet, şimdi matrisimizin 0'a 0'ıncısını girelim arkadaşlar. Girdik, 2 yazdık. Şu anda for döngümüz devam ediyor. Yani 0'a 1 devam ediyor. 0'a 1 devam ettiği için de 3 yazalım. 0'a 2 devam ediyor. 4 yazalım. Ve şu anda büyük döngüye geldi. İ'miz 1 oldu arkadaşlar. İ'miz 1 oldu. For'umuz tekrar başladı. Yani J'miz 0'dan başladı. 1'e 0'ı giriyoruz. Bundan sonra hep bu şekilde devam edecek. Atıyorum 5, 6, 7, 10 olsun. Bunu tık 10 olsun. 12 olsun. Ve 1 olsun arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Yalnız bunu bu sefer niye böyle yaptı? Bir saniye arkadaşlar. Burada bir hata yapmış olmamız lazım. İsterseniz bir daha çalıştıralım biz bunu. Orada çünkü sayılara girerken bir hata oluştu büyük ihtimalle.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde giriyorum. 7, 8, 9. Ve onu bastırdığım zaman arkadaşlar biz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu arada 10 nereye gidiyor onu anlayamadım. 10'umuz nereye gidiyor? Matris. 10'umuz büyük ihtimalle şu matris şuradan geliyor arkadaşlar. Biz bir defa daha yapmak istiyorum. Çok özür dilerim. Tekrar çalıştır diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet arkadaşlar. Bu scanf'te boşluk bırakmışız. O büyük ihtimal hata sıkıntı çıkarttı. Evet arkadaşlar. 0'a 0, 0'a 1, 0'a 2, 1'e 0, 1'e 1, 1'e 2, 2'ye 0, 2'ye 1, 2'ye 2 şeklinde oluşturdu ve matrisimizi şurada printf ile bastırdı arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Orada bayağı hata yaptık. Direkt kopyalamadan çıkan hatalar oldu. Kusura bakmayın. Bu şekilde matrisimizin içini doldurabiliyoruz ve matrisimizi bastırabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok boyutlu array'ler, çok boyutlu diziler sadece bundan ibaret arkadaşlar. Bununla değişik kodlar yazabilirsiniz. Matris yapılı, bu şekilde bir yapılı eğer programlarınız oluşacaksa çok boyutlu dizileri kullanabilirsiniz. Hatta bunun 3 boyutlusunu da kullanabilirsiniz. Bunları zaten kendiniz çok kolay bir şekilde çıkaracaksınız arkadaşlar. Yani bir küp oluşacak arkadaşlar bundan sonra. Bir matris oluşmayacak eğer 3 boyutlu bir dizi ise. Bir sonraki dersimizde bu array'lerle ilgili genel bir örnek yapmak istiyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.